Çocuklar yattı mı?
Yattılar.
Tilki ile Aylin?
Tilki odasında uyuyor. Aylin hava alacağım diye dışarı çıktı. Hala ortalıkta yok.
Üzgün ne de olsa kolay değil.
Bugün yaptığını hiç unutmayacağım biliyor musun? Çok cesurca davrandın.
Cesaretimden mi yaptım yoksa çaresizliğimden mi bilmiyorum.
Hatırlıyor musun buraya ilk taşındığımızda sana bir şey söylemiştim. Hani Gürcan'ı alıp gitmek istemiştin. Ben de sana hak vermiştim.
Ama ben o zaman Gürcan'a bir şey olacak diye korkmuştum.
Gürcan'ı alıp gitmek istemekte haklıydın. Yani kim olsa bunu düşünürdü. Ama dilin ne derse desin kalbim gitmeyeceğini biliyordu. Biliyor musun? Ben en başından beri sana güvenebileceğimi biliyordum. Tilki için, yani senin tabirinle sokak serserisi için hayatını tehlikeye attın Mehmet.
O sokak serserisinin Gürcan'dan bir farkı yok benim için. Artık yok. O sokak serserisini seviyorum. Zeynep'i, Aylin'i, seni hayal kırıklığına uğratmadığım için ne mutlu bana.
Aylin geldi.
İlaç işe yarıyor.
Ne yani? Benim denediğim mi?
Evet, Mehmet'in kalbinde ritim bozukluğu yok.
Çok şükür sağlığım yerinde. Sorsaydın söylerdim.
Mehmet bir dakika anlatıyor.
Bu çocuklar kalp hastası. Sen değilsin.
Bir saniye. Şimdi benim anladığım şu. Bu ilacın işe yaraması için kalp hastası olmak gerekli, öyle mi?
Evet.
Mehmet değil.
Ya orada söyleseydin ya, ben ölüyordum.
Mehmet bir dakika ya, bir dakika. Doğru mu anlıyorum? Tilki iyileşecek mi onu söyle.
Evet.
Tilki? Tilki? Yok burada gitmiş.
Ya nereye gider? Kıpırdayacak hali yoktu.
Bilmiyorum, gitmiş işte. Zeynep'ciğim, Tilki abini duyabiliyor musun? Bahçede ya da başka bir odada olabilir mi?
Hayır, duyamıyorum. Burada değil. Ya da aklından bir şey geçmiyor.
Allah'ım nereye gitti bu çocuk ya?
Demek ki Aylin'le beraber.
Bak iyi dedin. Hemen Aylin'i arayalım. Tilki'den mesaj var.
Ne diyor?
Parktayım, yardım.
Sevgi abla kötü bir şey mi oldu?
Yok hayatım yok, kötü bir şey yok, tamam mı?
Neden aklından kötü şeyler geçiyor o zaman?
Zeynep'ciğim, şimdi olmaz bir tanem, tamam mı? Biz şimdi çıkıyoruz, hemen geleceğiz. Hadi sen odana.
Sevgi hadi hadi.
Tamam. Aylin! Tilki!
Neredesiniz? Durun durun. Bir saniye. Benim aklıma bir şey geldi. Sessiz olun.
Şuradan geliyor.
Aylin! Aylin! Aylin kuzum iyi misin? Aç gözünü. Tilki. Ha, Tilki nerede? Tilki. Tilki burada. Telefon burada.
Ya bir şey yapsana Nihat Bey.
Ben yanımda yalnız bir tane getirdim.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum ki.
O zaman tilkiye mi yapacağız yoksa Aylin'e mi yapacağız?
Tilki uzun zamandır bu durumda. Bence ona yapalım.
Yok olmaz. Aylin de çok kötü gözüküyor. Aylin? Aylin canım iyi misin?
Sevgi abla ne oluyor? Tilki? Tilki iyi mi?
Bence Levent değildi Aylin.
Söylemeye korkuyordum. Bana da masummuş gibi geldi sonradan. Çocuk şaşırdı kaldı. Peki kimdi o zaman?
Bilmiyorum. Ama her kimse Levent olduğunu düşünmemizi istiyor.
Galiba haklısın. Yazık oldu çocuğa.
Çoktan dayağı hak etmişti de. Kısmet bunaymış.
Sanki başlarında hiç dert yokmuş gibi bir de bizle uğraşıyorlar. Sence de bencillik mi ediyoruz Tilki?
Sanırım.
O zaman
Söyleyemem. Söylemeden anla.
anladım.
Aylin.
Gel.
Benimle gelir misin?
Nereye?
Bilinmeze. Aşağıda bekliyorum.
Aylin'le Tilki'yi ayrı tutamadık Mehmet.
Nasıl tutabilirdik ki? Gençler, aşıklar.
Beceremiyor muyum sence?
Neyi?
Yani bu çocuklara annelik yapmayı.
Büyük sorunlarla baş ediyoruz Sevgi. Hem de kolay kolay kimsenin baş edemeyeceği sorunlar. Düşünsene. Kaç ailenin başında var ki 5 tane yetenekli çocuk ve onların arkasında acayip acayip adamlar. Ha? Onların evindeki tartışmaları düşünsene. Kız eve kaçta geldi? O bir karış eteği niye giyiyor? Oğlan içki mi içiyor? Dershaneye düzenli gidiyor mu? Bir de bizim eve bak. Aylin elektrik attı mı? Tilki tekrar ne zaman görünür olacak? Acaba ne zaman tekrar kaybolacak? Büyük abi kim? Bizden ne istiyor? Beni ilk tanıdığın günleri düşün. Kendi gölgesinden korkan bir adamdım ben. Sonra seninle her şey değişti. Daha geçen gün beni öldürecek bir ilacı daha yeni tanıdığım bir çocuk için kendime saplayan bir adam oldum. Bunu ben mi yaptım? Hayır. Bunu biz beraber yaptık.
Sen beni nasıl bir adama çevirdin bir baksana. Daha önce şüphelerim vardı ama artık eminim. Sen özel güçleri olan bir sihirbazsın. Korkak kahramana, birbirine yabancı insanları aileye çeviren güçlerin var senin.
Sahi bütün bunları ben mi yaptım?
Evet. Bütün bunların başka bir açıklaması var mı?
Hani bir seferinde demiştin ya. Bir saniye önce dünyayı yıkabilecek kadar güçlü, bir saniye sonra kolumu kaldıramayacak kadar güçsüz hissediyorum diye. Sanırım benim şimdi kolumu kaldırmaya halim yok.
O zaman ben yardımcı olayım. Tıpkı senin dediğin gibi. Sen düşersen ben de düşerim.
Mehmet abi, Sevgi abla. Biz bir karar verdik. Başlayamadık. Sürdüremedik. Ama güzel bir veda hak ediyoruz.
Tilki?
En azından buna iznimiz olmalı. Lütfen. Arabayı alabilir miyim?
Dikkatli olun.
Küçüğüm daha çok küçüğüm, bu yüzden bütün hatalarım. Övünmem bu yüzden, bu yüzden kendimi özel, önemli zannetmem. Küçüğüm daha çok küçüğüm, bu yüzden bütün saçmalamam.
Ne yapacağım bunlarla?
Yaz.
Yenilmem bu yüzden, bu yüzden kendime hala güvensizliğim.
Yaşamak istediklerini, hayallerini, gördüğün düşleri,
Ne kadar az yol almışım, ne kadar az yolun başındaymışım meğer.
hiç yaşanmayacak anılarımızı, hepsini yaşanmış kabul edelim.
Yalandan kocaman rengarenk geçici oyuncak
Sonra
Sonra?
zaferler. Ne kadar az yol almışım, ne kadar az yolun başındaymışım meğer. Elimde yalandan kocaman rengarenk geçici oyuncak zaferler.
bugün o kadar güzeldi ki yeni bir elbise almış. Gözlerimi ondan alamadım.
Küçüğüm daha çok küçüğüm, bu
Evet, ben bu kızı seviyorum.
İkimiz de aynı yeri kazanmışız.
yüzden bütün korkularım.
Ne güzel, hiç ayrılmayacağız. Evlenme teklif edecek mi acaba?
Bu yüzden, bu yüzden çocuk gibi korunmasızlığım.
Edecekse ne zaman?
Ona evlenme teklif etmek istiyorum. Dün kuyumcunun önünden geçerken az daha geç içeri beğen diyecektim.
Bu yüzden sonsuz endişem.
İkinci yılımızı doldurduk.
Bu yüzden, bu yüzden bir küçük iz bırakma için didinme.
Öküz möküz ama seviyorum. Unutmamış. Antalya'ya gideceğiz tatile. Bikini de giydirmeyecekmiş.
Ne kadar az yol almışım, ne kadar az yolun başındaymışım meğer.
Onu kıskandım, acayip hır çıkardım. Tabii yine ben suçlu oldum.
Elimde yalandan kocaman rengarenk geçici oyuncak zaferler. Ne kadar az yol almışım, ne kadar az yolun başındaymışım meğer. Elimde yalandan kocaman rengarenk geçici oyuncak zaferler. Küçüğüm daha çok küçüğüm.
Çocuklar için çok üzülüyorum Mehmet. İçim acıyor.
Ben de. Umarım atlatabilirler.
Sanmıyorum. Hep içlerinde kalacak.
Merhaba Aylin.
Merhaba Tilki.
Hoşça kal Aylin.
Hoşça kal Tilki.
Geldiler.
Bence bu gece hiç karşılarına çıkmayalım.
Tamam. Haklısın.
Abi seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Hayırdır?
Nasıl oluyor?
Ne nasıl oluyor?
Yani böyle havalı falan.
Ne diyorsun oğlum ya?
Ya abi kız meselesi işte.
Kim bu kız?
Ya şimdilik biri yok da ben olur diye diyorum abi.
Söyle lan söyle.
Ya kim olduğunu boş ver de bu kız biraz üzgün. Ya durmadan ağlıyor.
Aman bunalım tiplerden uzak dur. Ağlarsa kaçacaksın. Öyle alsana omuz olayı falan yaş. Sonra sevgilisi değil kankisi olursun. Gider başkasıyla çıkar, terk edilir. Sonra gelir senin omzunda ağlar. Sen de bir şey olacak zannedersin. Hop başkası çıkmış. Sen de bir dahaki ağlama seansına kadar unutulursun. Anladın?
Anladım abi. Bu dediğini aklımdan çıkartmayacağım.
İyi edersin.
Yatmıyor musun oğlum?
Birazdan. Selam.
Selam. Abi yine kayıplarda. Okulda neler yaptı öyle?
Bana bak kızım. Ağlayacaksan hiç bu konulara girmeyelim ha.
Manyak mısınız siz be?
İşe yaramadı ya bu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.